Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. 30 Nisan Salı saat 10.15 itibariyle yayınıma başlıyorum. Üzerimdeki tişört evet Atiba tişörtü. Bunu ben Beşiktaşlı olduğum için ve Beşiktaşlı bir futbolcunun tişörtü ya da forması olduğu için giymedim arkadaşlar. Tamam hocam, subliminal bir mesaj mıdır? Evet mesajdır. Neyin mesajı biliyor musunuz arkadaşlar? Bu ülkeye gelmiş dürüst, düzgün, çalışkan, ne yaptığını bilen topluma örnek adamlardan birisi olduğu için. Bu forma inanın bir Galatasaraylı, Fenerbahçeli ya da herhangi bir takımın futbolcusunun da olabilirdi. Elimde olsaydı. Diğer takımlarda da tabii ki böyle güzel insanlar var. Onu da giyerdim açıkçası. Sırf bu açıdan bu formayı giymeyi tercih ettim bugün. Dünkü gündüz videomdaki akşam video çekmedim ben. Borsayı 2 gün sallayacaklar diye şuradaki videoyu çekmiştim arkadaşlar. Borsayı 2 gündür sallıyorlar mı, sallamıyorlar mı? Şöyle bir bakalım 2 günlük grafiğini isterseniz xu100'ün. Buyurun arkadaşlar. Dün 29 Nisan'dı. Bakın şu bölgede borsamız açıldı. Mini bir gap'le yukarı hareketinden sonra buyurun hareketlerimiz bunlar. Bir artıya geçiyor. Bugün de aynı şey oluyor aslına bakarsanız. Bir eksiye geçiyor. Yani aslında bir kararsızlıkla birlikte bazı insanların yarın tatil biliyorsunuz 1 Mayıs tatili. Dolayısıyla insanlar satabiliyorlar, kredililer satabiliyorlar. Bir günlük bankadan faiz almak isteyenler olabiliyor. Bunlar ufak tefek şeyler. Tabii ki arkadaşlar bugün kırık bir gün ya da bu hafta kırık bir hafta ve bu kırık haftanın da ilk 2 günündeyiz. Dolayısıyla bu tarz hareketler, eylemler olacaktır. Genel çerçevede herhangi bir yani ülkemizde de dünyada da öyle ciddi bir gündem var mı? Olumlu ya da olumsuz diyecek olursanız olumsuz yok tabii ki arkadaşlar. Ama olumlu olarak da Cuma günü Fitch'ten bir beklentiler söz konusu mu? Tabii ki söz konusu, ancak onların da kararı biliyorsunuz Cuma günü borsa kapandıktan sonra geliyor ve yansımaları pazartesi oluyor. Ancak hafta içi mutlaka onun beklentileri fiyatlanıyor mu? Evet fiyatlanıyor arkadaşlar. Şu dakika itibariyle 0.03 eksi de 10.079 puanda hareketine devam ediyor borsamız. Dün mesela satanların mallarını alarak sonuçlandırdılar günü. Yani tüm günün özeti aslına bakarsanız oydu arkadaşlar. Satan malın mallarını yani kırık günden dolayı satanların mallarını aldılar ve iyi ettiler mi? Oh çok iyi ettiler. Benim şahsi kanaatim bu açıkçası. Ben ne yaptım? Oturdum oturduğum yerde. Ancak bir şey de itiraf etmek istiyorum. Minik bir mal alacağımdan dolayı da borsadan küçük bir miktar dün çıkarmak zorunda kaldım arkadaşlar maalesef. Ama en kısa zamanda onu yerine koyacağım, merak etmeyin. Şurada 9580'de EMA 21'imiz var. EMA 50'miz aşağılarda kaldı. Yine ben grafiği eski haline getireyim. Hep ne söylüyorum ben? EMA'larda 5 ve 9'un üzerindeysek kesinlikle hiçbir şey yapmaya gerek yok. Tamamıyla güvenmek gerekiyor. Güveniyor muyuz? Güveniyoruz. 9936. Buyurun.
9 günlüğü de şuraya yapıştıracak olursam da 9818 ve aynı zamanda büyük çerçeveyi göstermeye çalışıyorum şu an size. 9917 var burada biliyorsunuz. İkinci bir Fibonacci atmıştık. Orası o da. Bu bağlamda bugün yani böyle geçireceğiz gibi görünüyor arkadaşlar. Ancak tabii ki bu tür kırık günlerde ileriye yönelik olumlu ya da olumsuz emelleri olan insanların çok ciddi hareketleri de olabilir. Ne demek istiyorsunuz arkadaşlar? Bazı insanlar şunu yapabilir mesela. Ya bugün kırık bir gün, bugün yukarı aşağı yaparlarken ben yukarıdan satayım, aşağıdan bir alayım, arada parayı cebe indireyim diyecek insanları çok kötü, çok zor durumda bırakabilirler. Dolayısıyla bu tür günlerde kesinlikle insanlar orta ve uzun vadeli hisselerine dokunmamalı arkadaşlar. Bu tür günlerde dokunacağınız orta ve uzun vadeli hisselerinizde başınıza iş alabilirsiniz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Buna lütfen dikkat ediniz. Bankalar ekranda gördüğünüz gibi yine hepsi yeşil arkadaşlar. Xbank ne durumda? Bir Xbank'a baksam yeterli diye düşünüyorum. 13.159 üzerinde kaldığı sürece Xbank'ta herhangi bir sorun görünmüyordu ve şu dakika itibariyle de 13.500 küsur puanlarda devam ediyor. Dolayısıyla 13.159'un üzerinde ve görüyorsunuz zaten tarihi zirvesinde hareketine devam ediyor Xbank. Gerçekten yani bankaya yatırım yapanlar güzel kazandılar arkadaşlar. Hayrını görsünler inşallah. Peki nelere bakabiliriz hisselerde bugün diyecek olursanız. Bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Akşamleyin ben 8 gibi bir canlı yayın yapacağım. O canlı yayında bizim finansal özgürlük yolunda en beğendiğim hisseler projesinde yer alan hisselere de bakacağım. Sizden gelen bazı hisselere de bakacağım. Bu şekilde akşam 8 gibi bir canlı yayın planlıyorum. Yalnız şunu fark ediyorum ki arkadaşlar, canlı yayınlara katılım az olmakla birlikte daha sonra yayına verdiğimde oldukça izleniyor. Ama insanlar canlı yayına girmeyi tercih etmiyorlar. Arkadaşlar mümkün olduğunca canlı yayına gelerek etkileşime girerseniz memnun olurum, en azından tanışmış oluruz. Başka bir şey değil arkadaşlar. Tamam, ben yayınları kanala yüklüyorum ama acaba bana şu mesajımı veriyorsunuz. Ya hocam yayınları hiç kanala yüklemeyin. O zaman canlı yayına daha çok kişi katılır mesajımı, bunu da bilemiyorum aslında ama bunu da yapmak istemiyorum. Kanala yüklemek istiyorum o canlı yayınları. Bu yüzden etkileşim anlamında, tanışma anlamında yayınlarıma daha çok kişiyi beklerim arkadaşlar. Sigara yatırımımız konusuna kısaca değineyim. 239 lotumuz oldu ve paramız da yani sigara sayesinde biriktirdiğimiz para 9 Mart'tan bu yana 10.000 TL oldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Benimle birlikte sigarayı bırakan veya bırakmayıp da bu projeye katılan arkadaşlar var. Onlar için de benim için de hayırlı olsun. Gayet güzel gidiyor. Durduk yere 10.000 lira paramız oldu. Ve unutmayın arkadaşlar, bu proje sonunda yani 3 yıl sonunda bu parayla bir araba veya güzel bir motor alacağız. Hiç merak etmeyin siz. Dün Aselsan güzeldi. Yani %3-4 o civarda bir şey yaptı yanılmıyorsam. Şöyle bir 67-30 zirvemiz var. Eğer Aselsan bu yukarıya doğru hareketine devam edecekse, yani 67-30'lara tekrar bir uğrayacaksa orada yapacağı ikili tepeye lütfen dikkat edin arkadaşlar. Orada size sıkıntı yaratabilirler. Tabii ki gider mi gitmez mi bilmiyoruz ancak şuradaki regresyon trendi dahilinde takip ediyorum ben Aselsan'ı. Buyurun, orası da 60-75'e tekabül ediyor. Tabii ki şurada güzel bir, şu an günlük grafik üzerindeyim arkadaşlar. Güzel bir toba var şurada. Bu toba devam eder mi? 60-75 üzerinde kaldığı sürece eder tabii ki arkadaşlar. Ancak kıracak olursa da Altta EMA 21 ve EMA 50'nin olduğunu zaten görüyorsunuz. Herhangi bir anlamı olmadan DEVA grafiğine bakmak istedim arkadaşlar. Buyurun. Şu şekilde, yani burada 70-10. Burası hissenin dibiydi aslına bakarsanız. Yani bu hisse ucuz mu? Evet ucuz arkadaşlar. Buraya gelmesi saçma mı? Evet saçma. Yalnız bu şirket bilmiyorum borsa hareketlerine pek dikkat etmiyor, pek önemsemiyor, aldırış etmiyor gibi geliyor bana. Yani bilançosu da gelmedi ama 9 aylık bilançosu çok güzeldi Deva'nın. Bu şekilde takip etmeye çalışıyorum ancak hissede nedense bir kımıltı, bir hareket yani yokmuş gibi, sıfır eleman gibi. Öyle bir hisse arkadaşlar. Ben anlayamadım bu Deva hissesini, gerçekten anlayamadım. Hocam nasıl bir şirket? Güzel bir şirket mi? Evet tabii ki güzel bir şirket. Kazancı geliri de iyi ancak görüyorsunuz tüm EMA'ları aşağı kırmış durumdaydı. Bir zahmet 73-30 üzerine atarak EMA 21'in üzerine attı. Başka bir şey yok arkadaşlar. Ancak şu düşen regresyon trendini bir türlü kıramıyor. Orayı tabii ki kıracak olursa ona yeni bir regresyon trendi atacağız. Bu kez aşağıdan yukarıyı takip edeceğiz. Yani şunu söylemek istiyorum. Buyurun. Şöyle bir regresyon trendinde bundan sonra takip edeceğiz aslına bakarsanız. Ancak bu hissenin kımıldıyor diyebilmemiz için 77.40'ın üzerine atması lazım. Fibo %23 orası arkadaşlar. 77.40'ın üzerine atmadan da bu hissede bir hareket oluyor, bir hareket geliyor. Aman bu hisse yükseliyor denecek bir durumda olduğunu göremiyorum, söyleyemem arkadaşlar. Bana sorulan hisselerden birisi Erbosan Erciyes Boru. Erbos yani arkadaşlar. Bilançoda zarar bildirmişti. Yıllık bilançosunda yani. Dolayısıyla bunun düşüşünü ve şuradaki gapli hareketi de görüyorsunuz. Yani yatırımcılarını gerçekten perişan etti. Yani bilanço öncesi bu hissede yer alan arkadaşlar, dostlar maalesef güzel zarar yazdılar. Hep aynı şeyi söylüyorum ben bugünlerde aslına bakarsanız bilançosu gelmiş hem de güzel gelmiş şirketlere yatırım yapmak çok mantıklı olacaktır arkadaşlar. Çünkü hiç kimsenin, ben de dahil olmak üzere, kötü bilanço sürpriziyle karşılaşmasını kesinlikle istemem. Peki Erbos kötü bir şirket mi? Hayır, kötü bir şirket değil. Bilanço kötü mü? Zarar bildirmiş. Yani sermayesi de 20 milyon aslında, çok düşük sermayeyle çok güzel çalışan ama fiili dolaşım oranı bakın 58-25, onu pek beğenmemekle birlikte. Yani ben hocam bilançosu kötü geldi ama ben bu şirketi çok seviyorum, onsuz yaşayamam, onsuz duramam diyorsanız altlarda kendinize kademeli alım yerleri beğenebilirsiniz. Ancak tekrar söylüyorum, benim nacizane tavsiyem bilançosu gelmiş ve iyi gelmiş şirketlerde lütfen daha çok pozisyon almak daha mantıklı geliyor. Neden bir şirkette ısrar ediyoruz onu da bilemiyorum aslında, ancak bugün de bakın 2.43, %2.43 yükselişle tepki vermeye çalışıyor. Hocam ben kademeli alacağım. Tamam al, 5 kademede al. Bakın 160 lira var burada. 197 lira var burada. 217'de 200 günlük EMA var. Yani madem kötü bilanço getirdi, bunu mümkün olduğunca alt fiyatlardan maliyetlenmek suretiyle ileriye yönelik. Yalnız şunu söyleyeyim ben, bir daha bu kadar kötü bilanço getireceğini de zannediyor muyum? Pek zannetmiyorum ama tabii ki 2024 yılı birçok şirket açısından zor bir yıl olabilir. Bunu da düşünmek ve mümkün olduğunca nakiti olan, güçlü olan, çok borcu olmayan şirketlerde yatırım sahibi olmak çok daha mantıklı gibi geliyor bana arkadaşlar. Erbos'la ilgili başka söyleyebileceğim bir şey yok. Şu fiyat hareketleri, şu bilanço, bilmiyorum yani benim çok yakın olacağım bir durumda değil. Bana sorulan başka hisseler de var. İki tane daha var, onlara da bakayım.
Bana sorulan hisselerden birisi de Otkar arkadaşlar. Yani bu bir otomotiv grubu. Yani şunu söylemek lazım. Neden ben diğerlerine, yani bir T-Truck'a örneğin Doğas'a veya Froto'ya veya Toaso'ya yatırım yapmayayım da bu hisseye yatırım yapayım ki bakın burada ben 500 çok pahalı uzak dur diye kendime not düşmüşüm. Yani bu size bir mesaj değil, yanlış anlamayın. Bu benim kendime not arkadaşlar. Temel analiz olarak tamam, kabul, pahalı. Hocam her şeyi bir kenara bırak. Grafik nasıl diyecek olursanız, ancak tekrar söylüyorum, benim tarzım bir hisse değil. Grafik olaraksa burada mükemmel bir tobo var arkadaşlar. Yalnız bakın şunu da unutmayın. İyi hocam bu tobo yukarı devam edecekse tamam, şurada bir 520 var. Burada bir 546 var. Hisseye müthiş haberler gelir. 623 TL'yi de görebilir. Bu ayrı konu. Ama arkadaşlar şunu da unutmayın. Benim size nacizane tavsiyem. Tekrar söylüyorum. Mümkün olduğunca ucuz, bilançosu gelmiş, sağlam, nakiti kuvvetli şirketlerde olmak faydalı diye düşünüyorum. Ancak grafik olarak size bir şey söyleyeceğim. Bakın bu da mümkündür. Bakın tamamıyla eğitim çalışması ve size bir uyarı anlamında söylüyorum bunu. Bakın burada bir tobo var değil mi arkadaşlar? Bunu gören kişi ne yapar? Allah'ım tobo var, yapış, parayı götüreceksin. Şu hareket borsalarda çok görülen bir şeydir arkadaşlar. Bunu buradan aşağı indirir. Buraya bir sağ omuz yapar. Ne oluyor kardeşim ya dersiniz. Adam der ki ben burada bir tobo yaptım. Daha sonra bu birinci tobonun sağ omuzunu ikinci tobonun sol omuzu yaptım. Ve tekrar başa indim. Bir daha sağ omuz yapacağım. Böyle bir bu tür grafiklerde böyle bir risk vardır. Sakın unutmayın arkadaşlar. Yani Otkar böyle yapar anlamında söylemiyorum bunu. Konu dışı, yani hisse dışında tamamıyla bir eğitim çalışması anlamında söylüyorum. Burada bakın şu şekilde de dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. Güzel bir şirket midir? Tabii güzel bir şirkettir. Kesinlikle güzel bir şirkettir. Ama işte biraz pahalı demişim ben. Ona dikkat etmek lazım. Benim de tarzım olmayacak bir şirket durumunda. Zaten ben finansal özgürlük yolunda en beğendiğim hisselerde bir projeye başlamışım. Yani en beğendiklerimi oraya atıyorum zaten. Orada olmadığına göre benim uzak duracağım hisselerden birisi. Yine hemen bana sorulan hisselerden birisi Link'e geçmek istiyorum. Yine çok pahalı hisselerden birisi. Yine benim tarzım olmayan, benim yatırım yapmayacağım ancak sizin yatırımlarınıza da karışamayacağım, yorum yapamayacağım bir şirket durumunda Link Bilgisayar. Hocam iyi bir şirket midir? Evet, iyi bir şirkettir. Formasyon nasıldır? Buyurun arkadaşlar. Cup and Handle yapmaya çalışıyor burada. Cup and Handle yapıp hedefine gidecek olursa, yani 500 lira, 150, 650 lira civarı. Burada gördüğünüz bu Cup and Handle'ın hedefi var mı? Var arkadaşlar. Yani şuraları aşağı yukarı gösteriyor mu? Gösteriyor. Kabul ama bu fiyatla, yani bu pahalılıkla buraya gidebilir mi? Gidemez mi? Asıl mesele bu arkadaşlar. Dolayısıyla size tavsiyem, bakın şu rakamları takip edin. 464'ü geçip üzerine oturursa 496 çanak tamamlama rakamı ya da fincanı tamamlama rakamı arkadaşlar. 496'nın üzerine kurulursa tamam, buyur 590'ı bekle. Ancak 464'ü geçip üzerine oturamıyorsa, böyle kurulamıyorsa bu hisse, bilin ki 430'lar ve aynı zamanda 420'ler mümkün mü? Tabii ki mümkündür. Hatta 344, 380 rakamları da mümkün müdür? Bence mümkündür. Neye dayanarak söylüyorsunuz hocam bunu? Hissenin pahalılığına dayanarak söylüyorum arkadaşlar. Ancak tabii ki devasa bilançolar getirir. Yani bunlar bu fiyatlara niye çıktı biliyorsunuz. Amerika'daki teknoloji yazılım hisselerine gelen müthiş alımlardan sonra bunlar güzel gittiler diye düşünüyorum. Pek takip ettiğim bir hisse değil aslında Link ama dediğim gibi Müthiş bilançolar getirmesi dışında bu fiyatlardan bilemiyorum olur mu olmaz mı, fiyatlanır mı fiyatlanmaz mı? Ancak benim uzak durduğum, size ise nacizane bu tavsiyelerde bulunabileceğim hisselerden birisi. 432'de EMA 21 ve 397'de de EMA 50'miz var arkadaşlar. Peki geçelim bir daha borsamıza. O borsa artıya geçmiş. Çok güzel. 0.18 artı. Harika, güzel. Yani bu benim büyük kırmızı listem. Yani en büyük listemden kırmızı liste yapmıştık biliyorsunuz. Ondan sonra da biliyorsunuz finansal özgürlük yolunda en beğendiğim hisseler diye ayrı listemiz vardı. Akşam bakarız onu canlı yayında. Şöyle tüm listeyi taradım. Yani biraz mola verdim şöyle kendimce. Tüm listeyi taradım arkadaşlar. Var mı öyle değinmem gereken ya da güzel dikkat çeken iyi ya da kötü anlamda istediği, ancak pek göremedim. Yani dediğim gibi durgun bir günde devam ediyoruz. Ve dediğim rakamlar bağlamında da ben XU'yu takip edeceğim. Yani durgun, sıkıcı bir gün olacağı benziyor ancak bakalım akşam nasıl kapatacak. Bunu da değerlendirmek üzere akşam canlı yayında buluşuruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kazançlı bir gün diliyorum. Hoşça kalın.